Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Hayati öneme sahip Rusya'da üretilip Türkiye'ye getirildi. Değerli izleyenler, Rusya'daki Tiyazmaş fabrikasında üretilen Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin üçüncü ünitesine ait kor tutucu sahaya ulaştı. Acil bir durumda eriyik çekirdek parçalarını güvenilir bir şekilde hapseden kor tutucu, bu parçaların reaktör binasının dışına sızmasını engelliyor. Mersin'in Gülnar ilçesi Büyükeceli mahallesinde yapımı süren Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin üçüncü ünitesinin ek güvenlik sisteminin ana unsurlarından biri olan kor tutucu sahaya ulaştı. Gemiyle Doğu Kargo Terminaline getirilen kor tutucu, üçüncü ünitenin reaktör şaftındaki tasarım konumuna yerleştirildi. Çelikten yapılmış koni biçiminde bir tank olan kor tutucunun gövde yüksekliği altı virgül on dört metreyi, çapı beş virgül seksen üç metreyi, ağırlığı ise yüz kırk dört tonu buluyor. Acil bir durumda eriyik çekirdek parçalarını güvenilir bir şekilde hapseden kor tutucu, bu parçaların reaktör binasının dışına sızmasını engelliyor. Santralin çalışması sırasında içi özel bir dolgu malzemesiyle doldurulan kor tutucu, bu malzemeyle etkileşimden ortaya çıkan aktif bölümün eriğinin bir kısmının kaybolmasını sağlıyor. Bu işlemler, eriğin hapsolması ve soğuması için gerekli koşulları sağlıyor. Yüksek sismik direnç, hidrodinamik, darbeye dayanıklılık gibi maksimum güvenlik özelliklerine sahip kor tutucu, bu tür ekipmanların üretiminde uzmanlaşmış olan Rusya'daki Tiyazmaş fabrikasında üretildi. Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi Genel Müdür birinci Yardımcısı ve N G S Yapı İşleri Direktörü Sergey Buçik, konuya ilişkin olarak şunları söyledi. Kor tutucu üçüncü ünitenin reaktör binasında kurulan ilk büyük ekipmandır. Kor tutucular, VVER bin iki yüz tipi üç artı nesil reaktörlere sahip tüm modern nükleer güç ünitelerinin bir parçasıdır. Bu, nükleer santral işletilirken herhangi bir senaryoda çevre ve insanların güvenliğini sağlayan, nükleer alanda uzmanlaşmış bilim insanlarının eşsiz bilgi birikimine dayanıyor. Kor tutucunun kurulumundan önce detaylı bir kontrol yapılması büyük önem arz ediyor. İmalat tesisinde Akkuyu Nükleer Anonim Şirketi temsilcilerinin katılımıyla kor tutucunun kalite kontrolü gerçekleştirildi. Akkuyu N G S sahasına ulaştığında ekipmanın bütünlüğü ve güvenilirliğinin teyit edildiği zorunlu bir giriş kontrol prosedürü daha uygulandı. Akkuyu N G S inşaatının tüm aşamaları Nükleer Düzenleme Kurumu ve bağımsız denetim kuruluşları tarafından da denetleniyor. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.